Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugün sizlere oyuncak kapmaca oynayacağız. Bu oyuncak kapmayı size göstereceğim. Nasıl oynanıyor, nasıl ediliyor. Hadi bakalım gösterelim nasıl oynanıyormuş. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuzu deniyoruz. Şimdi burada bir 100 yen var. 100 yenle çalışıyor veya 200 yenle çalışan bir oyun var bunlar. Burada değişik değişik oyuncaklar var. Bir deneyelim bakalım nasıl oluyor. Evet, attık burada şimdi parayı. Parayı attıktan sonra burada kollar var. Eskiden bildiğiniz gibi Atari oyunları vardı. Atari oyunlarında vardı böyle kollar. Onlardan deneyeceğiz şimdi. Yine ileri, geri, sağa, sola oyunlar bunlar. Üzerine geldiğiniz zaman burada bir tuş var. Tuşa bastığınız burada bir saniyesi var. 50 saniye civarında, 50 saniye sonra böyle bastık. Böyle kapıyor oyuncağı. Kaptıktan sonra kaldırıyor. Eğer yakalarsa tutuyor. Yakalamazsa geri bırakıyor. Böyle bir oyun. Ve değişik malzemeler de var burada. Evet arkadaşlar, böyle tişörtler var. Tişörtlerin yanı sıra böyle çocuklar için çantalar var. Böyle oyuncaklar var. Oyuncakları almaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane patates kızartma makinesi gördük. Onu deneyeceğiz şimdi. Şöyle gördüğünüz gibi patates kızartma makinesi. Evet, burada 100 yenimiz var. 100 yenimizi buraya atıyoruz. Burada attıktan sonra burada tuşlar var. Tuşlarda ileri, yukarı ve aşağı tuşu var. Burada ileri tuşuna basıyoruz şimdilik. Şimdi ileri tuşuna basıyoruz. Evet, durdu. Ondan sonra ileri daha tuşuna bastıktan sonra açıyor ve kapmaya çalışıyor. Kaldırdı. Ve az bir şey kaldı tabii ki düşmesine. Bir daha deneyelim mi bakalım. Evet, bir 100 yenimiz daha var. Bu 100 yenini bir daha deniyoruz. Attık.
Evet, bir daha deniyoruz. Bakalım tutacak mı? Denedik. Bir daha denesek mi ki? Ya da başka oyuncaklara mı bakalım? Evet, şöyle başka neler varmış onlara bakalım. Böyle Bluetooth kulaklıklar var. Telefon kapları var. Böyle oyuncaklar var. Burada da bozuk paranız yoksa bu makinede bozduruyorsunuz bu makinenin paranızı. Evet arkadaşlar, burada bu da benimki. Bu da benimki de oyun oynamaya çalışıyor. <laughs> Ne olduğunu bilmiyor ama oynamaya çalışıyor. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle oyun yerleri de var Japonya'da. Böyle çantalar var. Evet arkadaşlar, bir oyun salonu daha var. Bu hemen oyuncak salonunun yanlarında. Şöyle nasıl diyeyim? Bu Japonların özel dedikleri oyunlar var. Pachinko dedikleri oyunlar var. Bunların parasız hali, yani normal jetonlu. Para. Evet, şöyle bir oyunları var bunların. Gördüğünüz gibi. Böyle yarış yapabildiğimiz oyunlar var. Böyle çocuklar için güzel oyunlar var. Bunlar jetonlu. Burada herkes oynayıp stresini atıyor. Gördüğünüz gibi. Burada da gençler için resim, fotomontaj yapabilmek için yerlerimiz var. Montaj yapabiliyorlar. Evet arkadaşlar, böyle marketlerde veya alışveriş merkezlerinde her yerde aşağı yukarı kitap okuma yerleri vardır. Bu kitap okuma yerlerini size göstereyim.
Evet arkadaşlar, bir alışveriş merkezini gezmeye devam ediyoruz. Alışveriş merkezinde oyun salonları olsun. Arkadaşlar alışveriş merkezinde gezmeye devam ediyoruz. O alışveriş merkezlerinin içinde oyun salonları olsun, kuaförler olsun. Bir de böyle alışveriş merkezlerinin içinde lokantalar var. Böyle ayrı ayrı çeşit çeşit lokantalar var. Bu lokantaları göstereceğim size. Evet arkadaşlar, böyle lokantalar var içinde. Böyle değişik değişik lokantalar var. Evet. Böyle lokantalar var içinde. Evet arkadaşlar, yine mağazayı gezerken bir de sizlere Japonya'da ayakkabı fiyatlarını göstereyim diye düşündüm. Evet, bakalım ayakkabı fiyatları ne kadar. Evet, gördüğünüz gibi burada Adidas'lar var. Adidas'ların fiyatları aşağı yukarı 450 milyon civarında Türk parasına çevirdiği zaman Japon parasıyla 5000 yen civarında.
Great big stockings too.
Evet arkadaşlar, burada da her çeşit ayakkabılar var. Nike'dan tut da Adidas'ından Puma'sına kadar. Yani gelirine göre uygun, buradaki bütçeye göre uygun. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi kendinize iyi bakın. Sayonara.